Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hepiniz için niyetlendim, genel ve topludur. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar, destek verin. Fincanınızı şimdi size gösteriyoruz. Ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun, o tarihin günü olsun, 1000 sene dahi olsun Falcı Anne YouTube'da beni görebilirsiniz. Beni oradayım her zaman, ne zaman desen hemen telefonun ucundayım. Bir erkeği düşünüyorsun. Acaba duyguları devam ediyor mu? Çok kafana takıyorsun fazlasıyla. İlişkinizi yani böyle ayakta tutmak için sanki bu erkek ve bu ilişki yürütmek için çok yani zorluk çekmiş, çok hale zorluk çekiyor. Yükünü ağır ediyor ve bir de kendine çok güvenmiş, demiş ki ben bu ilişkiden vazgeçmem, ben toparlayacağım. Yani iki kişiyle toparlanmayı düşündünüz ama ne yazık ki siz tek başınıza toparlanmaya çalıştınız. Çünkü kimse size destek vermedi. Kimse yardım etmedi. Ve bir de bu bayan çok duygularını saklıyor. Ve sanki kendi kendine diyor çok güzeldir. Ben duygularımı saklıyorum ya. Bak gördüğün kadar buradan gördüğümüzü söylüyorum. Sanki eski yaşadıkların görmezden gelmişsin. Görüyorsun bir sürü kapılar hayır önünüzden açıktır. Bak bir balık yakalıyorsun. Kocaman koşunuz var, müjdeli haber geliyor. Fincanınızdan kapkara. Sanki her zaman aynı bu bayan aynı hatayı yapıyor. Diyor bir daha bu olmaz o filan şöyle böyle ama. Ama bu erkek de bir ilişki, bu ilişki beklemek içindesiniz ama çok sanki kolay yürütecek bir ilişki değil. Ve bu erkek yüzünden sanki ilişkiniz tıkanmış görünüyor. Çünkü bir kibirli, bir egoist, bir yani sanki bu ilişkinin enerjisini tamamıyla yok etmiş gibi görünüyor. Buradan da sevdiğin kişi sizi özlesen de bu erkek size belli etmiyor. Bu durum Sanki bu kadının gözünden zayıflık olabilir de ama aşkı içine gurur karışınca seviyor olmaktan bazı şeyleri düzeltemiyorsun canım. Ve sanki hisleri çok karışık, kafası karışık ve sarı ilişki tek kafası değil, ilişki hayatı da karışıktır. Bu karışık içinden bir yol bulmaya çalışıyorsun. Bu bayan çok düşünüyor, çok üzgün, çok oturmuş ve bu ilişkide sorunları sanki bir uzun zaman oldu, bunu düzeltemedi. Ve bir çoktan ayrılmış da olsan gene birbirinizle konuşabilirsiniz. Bir ilişkinizden sanki kırılma noktası çok yakın görünüyor. Ve sanki çok inatçı ve sabit fikirli biridir. Ama size bu kadar engel çıkaracak tahmin etmemişsiniz canım. Yani inanmamışsınız. Acaba doğrudur bu böyle olur. Bu kadın kararlıdır. Özgüveni var. Çekici biridir. Gerçek. Bir de sevdiğiniz kişi, bu erkek hala sizi hissediyor. Hala düşünüyor. Hala yeriniz duruyor. Hala size aşık. Bir bazı şeyleri saklanmışsın ve biraz pişmanlık yaşıyorsan şu an göstermiyor canım. Sessizce düşünüp ve kendini geriden bırakıyor. Ve bu erkek kararsızdır ve bir şey yapamıyor ve bir haber bekliyor. Bu haber dört vade ile gelecek yani bu beyefendiye. Bu bayanın bir bazı şeyleri düzeltmek istesen de bu bayan ne yazık ki böyle olmuyor. Nereden başlayacak bilmiyor. Çünkü buradan biri elini kolunu bağlamış kararsızdır. Ve bir de mücadele vermeye düşünüyorsun ve hala devam ediyorsun. Ama bir erkek bir kadın birbirinize anlaşıp ve bu kararsızlık olsan da gene birleşme, gene kavuşma, gene birbirinize ulaşacaksın ve mutlu olacaksın. Aklındaki kişi seni çok düşünüyor, çok seviyor. Temasa geçmek için bir bahane arıyor ve eli kulağından ondan haber alabilirsin. Değerini anlamaya başlamış, pişmanlığı görünüyor ve Allah'ın izni. Yani sanki demiş ki yo ben nasıl bunu bıraktım?
Biliyorsun. Çok bu kadın hareket etmiş, size karşı güvensizdir, kalp kırığı yaşamış, üzgündür, hala devam ediyor. Sanki siz çok tutarsız davranmışsınız. Yani daha diyorsun ki ben çok iyilere layıkım ama gene pişmanlık duyuyorsun. Bu pişmanlık olur. Olur yani her şey. Bazı zamanlardan da böyle pek güvensizlik yaşıyorsun, üzgünsün. Yani güvenmiyorsun. Bir kişi güçlü, aslan gibidir, erkektir. Biliyorsun. Belki bazı şeyler onu yormuş, belki kırmış, belki üzmüş. Ama bu güç yerinden duruyor. Yeniden sanki ayağa kalkmaya ihtiyacı var. Arkadaşlar herkese bir şey var içinden. Ondan bazı belki desem buradan buraya atlıyorsun. Herkes için bir şey var. Buradan da bir gözyaşı görünüyor. Bu geçmişten sanki bir kadının kırgınlığı ve gözyaşı olmuş görünüyor. Bir kalbinden taşıdığı bir acı var. Yani fark etmeden bir bakmışsın, yaşınız geçti ve olgun oldunuz. Artık o gözyaşı eski, yani bir acının içinden akıllanmışsın, tecrübeli olmuşsun. Bir de bir kadın var sanki oturmuş üzgündür ve ne yapacak orta yaşlı. Yani bu yaşadıklarından çok yorulmuş ama pes etmemiş. Ruhu çok dimdik. Yani o geçmişteki ruh haliniz olabilir. Fedakar, suskun, güçlü ama yalnız. Artık o dönemin kapanacak. İleride sanki buradan saf sevinç ve artık daha dinç, daha mutlu, daha bu kadar başına gelmiş şeyler yeniden sanki böyle bir mutluluk yaşarsınız. Buradan bir bebek haberi de gelecek. Sanki bu çocuk için ayakta duracaksın. Mutlu olacaksın ve senle eşiniz birbirinize daha bağlanacaksınız. Buradan bir güneşiniz doğuyor. Sanki bir yeni başlangıç, yeni özgürlük, yeni mutluluk ve sanki yavaş yavaş sıkışmış gibi duyguların. Biri elini açmış, iki avucunu açmış semaya, bir maddi durum için dua etmiş. Buradan duyuluyor bu dua. İçinizden biraz kara kara düşünüyorsun. Ama yeniden sanki bir bulut var. Bu bulut da yani gizli kalan bir duyguların söylenmemiş bazı sorunlar olmuş.
Yani bir hakikat var ortada ama bileceksiniz yakından ortaya çıkıyor. Bir de sanki bir yaşlı gene görünüyor erkek. Çok da yaşadığın yorgunluk, pişmanlık ve görünüyor. Ama hala dayanıyorsun, hala ayakta duruyorsun. Ne kadar zorluk yaşarsan yaş, ayakta durmaya başarmışsınız biliyorsun. Bir kişi de hırsız gibi görünüyor. Senden alınmış bir şey ama kalbini çalmış ama bir eşya değil. Yani güven zaman olabilir canım. Sanki kalbinden koparılmış bir şey var yani. Ama bir şey sanki kaybolmuş ama gene geri gelecek. Adalet yerini bulacak. Allah'ın izniyle biliyorsun. Artık bu erkek de dinlenmek istiyor, her şeyden uzaklaşmak istiyor, rahatlamak istiyor. Bir de bir huzuru bulmaya çalışıyor, bir dönem başlıyor. Bir de buradan bir akrap var, bir yılanım var. Çevrende iki kişi ve senden kıskanan var. Bu iki kişiler belki akraba, belki arkadaş sizi manipüle etmeye çalışıyor. Biraz dikkatli ol, kendine güven ve artık Allah'ın izniyle yani çok güçlüsün. Kim gelirsen gelsin yeniden doğacak gibi bir güç var senden. Hayat sizi yormuş olabilir ama ışıklar önünüze olun. Yani gerçek bir şey olursan kimse size zarar veremez canım. Yani geçmişin yükünü Allah'ın izniyle kalbinizden alır. Canım biri seni uzaktan izliyor. Belki konuşmuyor. Belki gelmiyor ama gerçek ve arkanda bir şeyler konuşuyor. Bir kıskançlık sözler var. Bazı cümle var. Biraz böyle kendini biliyorsun, bir kendini tutamıyor. Senden bahsetmezsin hastalanacak. Yani çekememezlik normaldir. Yani ne kadar size kara çamur atsan da başaramıyorlar. Çünkü senin parladığın yerde onların gölgeleri küçülüyor. Üstünüzden göz var, nazar var. Biraz yıldızınız düşmüş gibi ve gerçek ışığınız da görünüyor ve farkından oldukça yani sözler sanki sana değil kendine döner canım.
Bir bayan var sanki biraz yıkılmış, dağılmış, çocuklar da arkasından, isminden S ile T harfi var. Bir de bir yıkım görünüyor. Arkasından bir güç var. Yani biri güçlü arkasında canım. Bir şey çözülecek ve artık nedir? O ile o ikisi bir araya gelecek. Korkmana gerek yok, endişe yok. Çok endişeleniyorsun, çok panikleniyorsun. Bir şaşkınlık gibi bir durum oluyor. Sanki bir tartışma, bir çatışma, sanki 4-5 kişi aile içinden bir rahatsızlık başlıyorsunuz ya birbirinizi kırıyorsunuz ya bir durumlar oluyor, nasıl olursan artık biliyorsun. Bu hane bayağı huzursuz, bayağı tartışma, bayağı tartışmalı geçiyor gibi gerçek. Bu huzursuzluk bu ailenin içinden. Ayın 13'ü, 23'ü, 3 günde olur, 3 haftada olur. Yani barışacaksın. Bir rahatlama olur. Bir de bir araba görünüyor. Yani bir kişi belki doktora gidecek, rahatsızdır. Belki başına bir olay gelmiş. Belki hangi bir şey olabilir. Yani bir kadın görünüyor sanki bir yere ya bir durum var, bir sorun var. Çünkü bu bayan şaşkın ve arabada bir yere gidecek doğrusu. Buradan bir erkek var sanki hiç parası bitmez, hiç kariyeri olmaz. Dört dörtlük kendini gösteriyor. Ama buradan gerçekten bir yılan var. Ama bu yılan bir kadındır. Biliyorsun. İki kişi yan yana durup bir yolculuk yaparsın. Şimdilikten kapalı. Şimdilikten değildir. Biri başını eğmiş, sizin önünüzde duruyor. Sanki böyle bir şeyler söyleyecek bir erkek de var. Sırtından bir yük senin kapının önüne geliyor ama çok mahcuptur nedense. Buradan tavşanınız koşa koşa müjdeli haber getiriyor. Bir de iki parça böyle sanki bölünmüş sıkıntınız canım, biliyorsun. Bir de bir kocaman sanki böyle bir ayı gibi bir kişi önünüzde duruyor. Yani bu kimse Bir de sanki okula giden biri var. Bir sanki bu okulda olan bu talaba genç bir kızdır, üniversitede olabilir. Sanki bir rahatsızlığı var. Geçicidir o. Yani bir korkmasına gerek yok. Çok korkuyor canım. Yani bu kızdır canım. Özellikle. Ağacınız çok böyle kocaman dalları salmış bu tarafa o tarafa. Allah'ın izniyle bu ağaç, dallar güzel bir yuva, güzel bir gelecek, mutlu bir hayat. Bir kişiyle bağlantı kuruyorsun ve iki kişinin kalbi yan yana, tabağınıza da bakıyoruz, görüyorsunuz. Gözyaşınız dökülmüş ve buradan da bir mahkemede sanki biri bekliyor ve biri ağzını açmış bir şey söylemek istiyor. Söyleyemiyor, size doğru geliyor sanki bu kişi. Biliyorsun. Neyse. Bir hane dışından da biraz sıkıntınızın böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsin canım. Sanki bir genç kızınız var söylüyorsun ama sizi takmıyor. Ve bir kalabalık var. Bir de iki kişi sanki kafa kafaya geliyor. Bir de atınız var. At Murat'tır, dileğiniz gerçekleşecek. Bir de sanki bir erkekle ilişkiniz bozulmuş gibi görünüyor. Bu kişi esmer biri olabilir canım. Yani bir de çok kaç yerden kısa kısa yollarınız da var biliyorsunuz. Arkadaşlar 41 kere yani 41 tane pirinç tanesi 41 kere Ya Latif, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rızak okul evinizin yakınında, böyle evin yakınında bir toprağa gömün. Rızkınız.